Herkese merhaba. Yeni bir bu hafta neler yedim bölümüne hoş geldiniz. Bir süredir video çekemiyordum. Çok yoğundum. O yüzden de bugüne kalmış oldu. Şimdi birkaç böyle bir şeyler aldım. Hem onları göstermek istiyorum hem de işte bu videoları sevdiğinizi biliyorum. O yüzden çekeyim dedim. Şimdi bugün ne zamandır size göstermek için aslında tarifini yaparken bir yandan da yaptığım bir şey var. Böyle kuru bir şekilde saklayabileceğiniz e, vegan omlet karışımı. Biliyorsunuz bunun videosunu buradan bir yere koyarım. Bunu böyle değişik bir şekilde deneyeceğim. Nasıl deneyeceğim? Biraz elimde tofu var, bitkisel süt var. Bunu böyle çırpma gibi yapacağım. Tofuyla da karıştırıp ama aynı zamanda da hani bunun da böyle bir tat özelliğini, doku özelliğini kullanıp böyle bir çırpma yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Yanına da böyle e, biber, e, soğan, biraz da rendelenmiş domates vardı. Onunla da ayrıca böyle bir menemen gibi bir şey e, yapayım dedim ekstradan. İsterseniz hazırlamaya başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi, tabii biraz yağ koymadığım için hafif az tuttu ama böyle bir pişme ve scramble olma kıvamına geldi. Şimdi içine şeyleri ekleyeceğim. Şöyle oldu ama ben yine de aslında omleti ayrı, tofuyla sadece yapılan scramble'ı ayrı tercih ederim. Bence dokuları e, yani birbirlerine aşırı geçmiyor. Ama Tayin Partisi'nin bir tane şeyini görmüştüm. Postunu ya da videolarını görmüştüm. Onlar menemene e, nohut unu koyuyorlardı. Onu da mesela denemek istiyorum. Linkini burada böyle bir yerlere bırakırım yani denemek isteyenler için. Çok güzel.
Selam. Bu hafta ne yedimler birazcık enteresan oluyor. Birazcık duygusallık da var işin içerisinde. Birazcık yarına hazırlık olması açısından şimdi bir şeyler göstereceğim. Şimdi şeyi biliyorsunuz, burada çok gördüğünüz işte topçikler yapıyordum ben. Hurma, işte yulaf unu, ne koyuyordum içine? Chia tohumu falan filan koyuyordum. Böyle daha çok pişmemiş topçikler yapıyordum. Fakat o yulaf ununun birazcık böyle tadı oluyordu. Sonra dedim ki ben bunu pişirsem nasıl olur? Ve çok güzel oldu. Böyle sanki böyle sağlıklı bir brownie gibi falan oldu. Şimdi onu göstereceğim. Öncelikle şöyle sıcak suda e, beklettiğim hurmaları çatalla eziyorum ve içine sonraki malzemeleri katıyorum. Which is yulaf unu, e, birazcık badem unu. Tamamen opsiyonel o. Ee, sadece annemlerde vardı. Bana verdikleri için şey yapıyorum. İşte gene chia, kakao koyuyorum bu sefer. Ee, ve birazcık bitkisel süt, su da olur. Karıştırıyorum ve fırına veriyorum şimdi. Onu yapacağız. Evet, şimdi brownie'msi pişiyor fırında. Ben bunu size gösterdim mi? Göstermedim sanırım. Bunun da tarifini istediler, çekeceğim. Basit gibi gözüküyor. Fakat yani belki ilgilenenler olur. Bakar mısınız? Pembiş bir humus. Beyaz fasulyeden bu e, sucuk tarifini yaparken fasulye şey yapmıştı. Tofisimin tofisleri. Fasulye artmıştı. Onu böyle pancarla karıştırdım. Biraz limon, tuz, hafif sarımsak, çok az bile sarımsak yani. Ve tahin koydum ve çok tatlı pembiş bir humus oldu. Şimdi bir de makarna yapmıştım. Onun e, hepsini hani sıcak makarna olarak yapmamıştım. Bir kısmında makarna salatası. E, ben çok severim. E, yaparım demiştim. Bunu böyle sos haline getirip makarna salatası, hani mayonez gibi kullanacağım aslında. Böyle humusu inceltip ya da tahini inceltip, bunu söylememe gerek yok değil mi? Tahin inceltip sos olarak kullanmanızı. E, böyle mayonez gibi de kullanabilirsiniz. Hani biraz bundan yapıp üzerine tahin ekleyip böyle bir şey kullanacağım. İçine de salata olduğu için hani havuç, salatalık, biraz da pancar rendeleyeceğim. Böyle bir makarna salatası olacak. Buna şey de yakışabilir. Mısır olabilir mesela. Kırmızı biber olabilir.
Gene e, yemekle geçen e, bir günün ardından. Şimdi akşam yemeği hazırlıyorum. Onun için de size neler yaptığımı göstereyim. Hmm. Yani az geldi bana. Kaç grammış bu? yüz elli gram. Biraz az bence bu. Neyse, şöyle teriyaki sos biraz her şeye ekliyorum bu aralar. Güzel oluyor. Ve sabahki parmesandan da biraz koyalım. Voilà. Badem. Badem. Selam. Evet, şarjım çok az ama hallederim diye düşünüyorum. Ya yediklerim böyle pölük pörçük, mental breakdown'ları çekemediğim için <laughs> bazen hazırladığım şeyleri e, gösteremedim ya da kameranın karşısına geçemedim açıkçası. Ama yine de e, video devam ediyor, hayat devam ediyor. Şimdi ya, akşam yemeği yiyeceğiz. Yine elde olanlarla açıkçası bir şeyler yapacağım. İşte şey, makarna salatası vardı, onu bitiririz diye düşünüyorum. Sonra o yaptığım vegan sucuğu da işte patatesle karıştırırım. Üzerine de böyle bir tahin sos, mahin sos falan gene kalanlardan yiyeceğim gibi duruyor. Sucuğumuzu alalım. Baksanıza ya, bence gayet iyi oldu gerçekten. Sadece iyice kızartmanız gerekiyor. Çünkü hani o un tadı, mısır unu tadının iyice geçmesi için ama yani bayağı sucuk ya, yani inanamıyorum bu kadar iyi olduğuna, bu kadar ucuz ve bu kadar bulunabilir malzemelerle yapılan bir tarifin. Hadi, ne yapıyorsun? Sen de bak hadi, sen de sipariş ver.
Siz dün yoktunuz ya.
Ay.
Siz dün yok.
Selam. Yine bir akşam ve yine bir daha sonraki günler vaktim olmayacak diye yemek hazırlama girişimi. Birkaç yeni bir şey var. Benim de ilk defa deneyeceğim. Sizinle paylaşmak istiyorum. Ikea sebze köftesi. Daha önce Ikea'da yemiştim sanırım ama hiç evde alıp kendim yapmamıştım. Bunu da ben almadım zaten. Annemler almış vegan diye görünce bana söylediler. İçindekiler nohut varmış, havuç, bezelye, işte mısır vesaire falan filan. Baktığınız zaman aslında tam bir e, sebze köftesi. Bunu böyle şimdi e, domates sosu falan yapacağım. Yanına da e, birazcık patatesim kalmıştı. Onu böyle püre gibi yapmaya çalışacağım. Onun için de işte pürenin içine böyle süt konulur. Bitkisel süt koyacağım. Yulaf sütü. Biraz da nutritional yeast koyarak böyle peynirimsi bir tat elde edeceğim. İsterseniz şimdi önce püreyi yapmaktan başlayalım.
Çok merak ediyorum bakalım nasıl. Hmm. Gelsene sana da.
Bakayım nasıl olmuş.
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bayağı iyi. Nasıl? Deneyin. Köfteyi böyle deneyin. Ikea'nın köftesine. Kaju yoğurdunu zaten söylemeye gerek yok. O da efsane oluyor.
Çok güzel.
<laughs> Evet, uyuyakaldık canım. Selam. Büyükada'ya geldik. Bir şeyler aldık Migros'tan. <laughs> Sanki hiç Migros'a girmemiş gibi. Çünkü e, çok fazla burada ne var ne yok bilmiyorum açıkçası. E, birkaç restoran görmüştük vegan e, seçeneği olan, vegan burger vesaire falan diye. Hatta e, bir önceki şeyde Reels'ta paylaşmıştım ama yine de e, biz yanımızda bir şeyler getirdik. Hani bu akşam vesaire onları yeriz. Böyle bir yere gittiğiniz zaman yani hiçbir şey yok diyelim ki, hani neler olabilir diye ben de göstereyim dedim. Şimdi genelde hemen her Migros'ta var. Çok çok küçük olmadığı sürece onları bilmiyorum ama şöyle şu Yayla markasının böyle hazır yemekleri var. Bayağı da bir çeşidi var aslında bunun. Hmm, makarnaları var. Ondan sonra zeytinyağlıları var gördüğüm kadarıyla. Bu da kinoalı bulgur pilavı. Tadı gayet güzel bence. Ben beğeniyorum. Bunlardan bulabilirsiniz. Bunun çeşitlerini de yine e, neler olabileceğini belki internet sitesi vesaire vardır. Onun linkini aşağı bırakırım ama özellikle Yayla markasının bu ürünleri güzel. Sonra başka ne aldık? Şu Meze Türk markası da yine Migros'larda bulunan bir marka. Bunun da şöyle hazır e, yemekleri var. Bu mesela yaprak sarma. Bakın üzerine vegan diye de yazmışlar. Bunun bir de şeyini aldık. Humusunu aldık. Ben bunu bir yere göre. Dünyanın en güzel humusu değil. Evet biliyorum. Hatta yani bayağı vasat olabilir yani. Hani ama kötü değil bence. Bir de şeyi var. O gayet güzel. Rus salatası var. Onu almadık ama Rus salatası da üzerine vegan işareti vardı. Zaten e, bu mayoneze aslında yumurta koymadan da yağ ve e, nişastayla vegan mayonez oluyor. E, Onunla yapılmış bir Rus salatası da var bu markanın yine. Bu ikisini aldık. Zaten bunlar hayli hayli yeter. Onun dışında bir lutanisa sos aldık. Onu da bunların yanında batırmalık, yemelik. Bu soslar da vegan oluyor zaten kendiliğinden. Mesela bir yere gittiğinizde işte mesela ne bileyim kahvaltı edecekken falan işte zeytin alıp ya da zeytin ezmesi alıp bu sosu alıp simit falan alıp aslında peynirsiz de bu kahvaltı işini halledebilirsiniz. Sonra e, hani klasik tatlı için Züberler'den aldık. Sonra bir de Züber'in benim sevdiğim şu bal kabaklısından aldık. Bir sürü çeşidi var zaten biliyorsunuz. Barlar yani istemediğiniz kadar bar yapıyorlar vegan olarak. Sonra şöyle Migros'un kendi markası böyle bir şey buldum. Yani organik kuru yemişmiş. Denememiştim. Bakacağım. Ee, kuru yemiş çok hayat kurtarıcı gerçekten. Hani bir yere gittiğinizde yine atıştırmalık olarak alabilirsiniz. Sonra bir de böyle işte uzun süreli dayanabilecek, işte belki dışarılarda ekmek vesaire olmadığında ya da hani ekmek ne bileyim bozulur ya da şey yapar derseniz şöyle bir şey alabilirsiniz. Bu Vasa'nın neredeyse hepsi sanırım vegan. Ee, bunları sürerek yiyeceğiz. Kahvaltı için de hani bu sürmelik olarak da iyi oluyor. Sonra diş macunu unutmuşuz yanımıza almayı. Çok güzel bir şekilde. Şöyle bir diş macunu markası bulduk. Üstelik indirimdeydi bu arada. Üstelik vegan logosu da var. Ee, birkaç tane çeşidi vardı. Yani daha önce denememiştim. Fakat e, gayet natural origin falan filan diyor. E, fl- fluorid de yok içinde. Biz genelde fluoriditsiz e, kullanıyoruz. Onun konuda da bir tartışma var gerçi. Hani kullanmanız lazım yoksa dişiniz çürür gibisinden. Aa çok güzel. Böyle şeyli. Yiğit. Böyle bir mintli bir sakız vardı çok eskiden çocukken. Tatlı e, naneli. Ona benziyor kokusu. Yiyesim geldi valla. Yani artık hani Migros'ta da vegan sertifikalı şey bulmanız, ne o? Diş macunu bulmanız olası. İndirimde olması ayrıca güzeldi. Tabii diş fırçası da unutmuştuk. O yüzden yine böyle ikili yine indirimde bir diş fırçası aldım. Normalde bambu olanlardan alıyoruz ama işte bunlardan yoktu. Ama Difaş. Kilitli muhafazalı kutu. Kutusu varmış. Bir de galiba Türkiye'de üretiliyor. Difaş, O, A, Ş gibi. Made in Turkey mi? Evet, Türk malı diyor. Yani bu açıdan güzel. Hani burada üretiliyor olması. Çünkü evet bambu seçenekli olanlar güzel ama işte Türkiye'de üretilmeyince bu sefer oradan getirildiğinde yine o da bir e, karbon ayak izine iyi yaşa neden oluyor. Böyle.